Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz geçen maçta yendiğimiz takım. Rövanş oynayacağız, değil mi Sametciğim?
Evet abi.
Samet'in de 3 tane füzesi vardı o maçta. Güzel maçtı. Onu da izleyin. Şuradan hemen fotoğrafını göstereyim maçın. Bugün hiç oynamadığımız bir sahaya geldik. Bakalım nasıl olacak. Saha güzel görünüyor. Zemin güzel. Bakalım hayırlısı. Videoya geçelim. Hiç bekletmeyeyim sizi.
Bu yüzden yedik ha işte onu. Ya
Bu yüzden kaleci.
Bir ısınmaya bakar ha.
Al.
Bam.
Ya hadi şunu bir düzgün oynayak ya.
Oynamaz ki Hakan.
Yedi. Ben oynayamıyorum ki yedek. <laughs> Hep topu ortaya atıyor.
Hakan. Hakan isabetli pas verince bitireceğim videoyu. Tamam yeter.
Hadi kim geldi bak.
Tamam oyun bozuldu beyler, tamam hadi yerde yine.
Tamam. Yerde.
<clears throat> İnşallah gol atarlar. Yere düşüyordum lan.
Lan bu takım kim amına?
Sakinsin. Bendesin. Bravo. Vuracak mı? Ne yapıyorsun? Bravo Kayın. İyi çıktık. Bravo Reşo.
Yusuf.
İn sola lan. Anam. Bravo İbo. Aferin Samet. 5 tane yiyeceğim belki. Yemezsin.
Apo birkaç tane dedik ya.
He?
Birkaç tane dedik, adamların morali olsun.
Saçmalama oğlum, atarlar zaten. Halısaha maçı bu da. Halısaha maçında nasıl gol atamayacaksın ya?
Apo uzaktan gol yesene. Sen zaten sever.
Uzak. <laughs> İyi top. E at oğlum. Dalga geçme. Çıkmadı, çıkmadı Reşo. Alırım geri alırım.
Murat öne çık dayı. Öne çık Murat. Çık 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 çık. Götür topu. Bravo. La oğlum atsanıza lan. <laughs> Onun suçu oğlum, boş kale atamıyor ama. Bravo.
Abi ben bu tarafa adım atarken geldi ama.
Reşo pas yap Reşo.
Ayhan. Varım varım. Şuta benziyordu. Gel Ayhan. Aferin Samet. Oha lan.
Hakan da gelmiş defans oynuyor ya. Gider misin Hakan?
Adamın eli kırıldı.
Tabii.
Kale boş. Bravo lan İbo. Çekil lan, çekilsene de. Heh. Tamam. O kadar değil.
Orta saha uyuyor ha. Hemen ben adama gittim.
Tamam, bravo.
Orta sahası Yusuf.
Bravo.
Abi alacağım bunu.
Alayım alayım. Bekle bekle Hakan. Ya da bekleme ya. Kalsın burada, sizin kalede kalsın. Murat.
Bas şimdi al Murat.
Ah. Kapat gel. Gel kapat burayı gel. Ya burayı kapat. <clears throat> Ya top oynayacak mısınız biraz ya? Nasıl devam oğlum? Bravo. Gelme gelme daha gelme.
Abi öne doğru çıkın ya. Oh! Ah!
Ne oldu? Kurşun mu yedin?
Göstereyim mi? Ne yapayım ya? Kardeş yok, bekleyin azıcık. Kardeş ağrısı mı? Devam devam devam. Kaleye vur kaleye. Aferin. Samet sen bulduğun her yerden vur vur. Oyna oyna. Oyna. Bravo. Senin. E?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Adam alın bu sefer, alın yeşilleri. Al yeşilleri abi. Ekürü ya, böyle iş olamaz ya. 5 tane kırmızı adamı vuracak, boş kale atacaktı gene ya. Aferin. Ya bir şey yok, krampon krampona çarptı ya. Sakin olun siz de biraz. Haydi oynayın. Samet çık. Bravo Hakan. Ne oluyor oğlum? Yapma burada. Oğlum siz çok mu sert oynuyorsunuz bu çocuğa da böyle şikayet geliyor? Çok mu sert oynuyorsunuz buna?
Ne sert abi?
Hakan. Bravo İbo. Güzel gol. İyi takip. Gelme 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 Ayhan. Çok yakınsın bana. Aferin Reşo. Bravo Hakan.
Reşo boş. Basıyor çocuk, basıyor ona. Önün açık. Vurduya değil lan. <laughs> İbo'yla Samet bomboş içeride. Atın ki. Bravo. Bravo. Şuta fazla bastı. Ne oldu? Oğlum sen fazla pimpirikleniyorsun. Adama sert oynamıyorlar o kadar.
Ben bir şey demedim ki abi, bırak dedi. Ben de tam bırak abi o zaman dedim.
Bitse de eve gitsek diyor.
Ben takımımda olan bir şey abi.
Kardeşim ben de zaten takımlarla konuşuyorum.
Çıkarın.
Abi sen oynamayak dedim, ben çıkar dedim.
Hayır, senin düşüncen yüzünden ben bırakıyorum.
Allah Allah.
Anladın mı? Yani senin yaptığın saygısızlık. Başka bir şey değil.
Ben saygısızlık yapmadım abi. Sen bırakak dedim, ben de tamam abi bırakak dedim.
Bitse de gitsek
Ben takım arkadaşımla konuşuyorum abi. Senin ne işin var ki? Abi biz ikimiz konuşuyoruz.
Ya rakipte bir tane pro oyuncu vardı. Bu konuşan arkadaş da ona fazla sert oynadığımızı düşündü. Kim o çocuğa sert oynadı ki? İbo'ya daha sert oynadılar. Maç yani bu. Aman değmesin, aman olmasın olur mu kardeşim? O kadar da değil.
Aptal oğlum. Bizimkiler aptal dayı. Yenemeyen adama siz faul yaparsan ama oynamaz. Adama atlıyorsunuz ya.
Emmoğlu vallahi adama kimsenin atladığı yok ya. Arkadaşlar maçı kazandık. Maç yarıda kesildi. Aslında güle oynaya geldiğimiz bir maçtı. Hani rekabetçi bir maç değildi bu. Ta ki maçın sonlarına doğru hani bir iki tartışma oldu falan. Bizimkiler de asıldı. Yani öne de geçtik ama tartışmalar sona ermeyince maç bitti. Aslında gönül isterdi ki güle oynaya geldiğimiz bu maçtan güle oynaya dönelim ama sağlık olsun. Bizi izlemeye devam edin. Videoların devamı gelecek. Videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Daha Girdi, benim moralim çok
Sametciğim maçı değerlendirir misin?
Vallahi kazandık her zamanki gibi.
bozuldu. Oynama isteğim de var.
Güzel maçtı diyor Ayhan, bu ne ya? Güzel maçtı falan diyor abi bu.
2-3 gerilim oldu. Maç güzeldi ki. Sıçtın maç, sen konuşma ya. Sen bir izle kendini şuradan. <laughs> 3 kişinin arasından var ya bir tane attı çocuk. O senin adamındı. Sen koşmadın. İkincisinde de vuruyordu. İkimiz donduk kaldık. Çocuk vuramadı. Vursa o da gol.
2.
İlk yarı da var arasından 2 tane.
Tamam, hangisi başka?
4 tane. İlk yarı.
Tam 4. Yani.
Biri benim golüm, biri senin golün.
Skor? Skor?
3-1 öndeyim yani sende.
Skor?
Önde kazandık oğlum.
Ya.
Oğlum biz yardım ettik ön tarafa. Hakan'la İbo olacak iş değildi. İbo ölmüş zaten. Koşmuyor.
Apo Apo ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Araya koşan İbo araya koşmuyor.
Ben bunu ta ilk oynadığı ligden beri tanırım. Bunun ağzı bu böyle oldu.
<laughs> Dayı burayı nasıl yayınlayayım şimdi?
Vallahi. <laughs> Yo yayınla.
Buraya kalırsa bana çevir. Ben diz geldi.
Onu. <laughs>
Diz geldi.
Dis var.
Yüksel geçti Türkiye şampiyonluğuna gitti. Tamam mı? Bir geldi. Sakal sıfır, sağ açısı 3 numara. Bu ne dedim ya amcaoğlu dedi mecbur dedi adamlar oynatmıyor dedi. Girmedi kaldı ilk 11 arasın diye.
Oynatmıyor değil ki.
Askeriye mi oğlum bu?
Oynat. Evet.
Disiplinden ne diyorsun lan sen, adamlar sıfır sakal gittiler lan maça.
Çek hele beni. O Abdullah sen beni
Heh.
<laughs> Durdu.
dinliyorsan. Emre senin yok mu kaleci?
Evet.
Onun babası.
Hı hı.
Biz bir maça çıktık ama nasıl lavaliyiz? Geldi akşam yemeğinden
Buradaki gibi.
He.
önce bize toplantı olurdu maç sonu. Toplantı odasına gittik böyle yaptı ha. Yemeğe 2 saat var. Birinizi sakallı görürsem dedi hepinizi de Adana'ya yollarım. Yemin ederim yollarım dedi ki daha önce de yollamışlığı var.
Hangi şehirdeydiniz?
Malatya'da.
Hı.
Bu gitti bak. Sakalsız gitti ya.
Beni dinle beni bir gittik.
Geldi sakal hala yok. <laughs> Yok çıkmamış.
Ya, hemen herkesin odası bir gittik odalar herkesin odasına şey makine bırakılmış amcaoğlu.
Nasıl geçmişlerse.
Herkesin odasına makine bırakılmış. Zzzz, ağlaya ağlaya sakalımı kestim ama nasıl seviyorum.
Hiç sakalsız görmedim. Hepsi kesmiş. Takım fotoğrafları var ya. Tüysüzler takım. Kıl yok.
Var bunun fotoğrafı lan.
Ama Türkiye şampiyonu olduk o sakal tıraşıyla.
Kıl yok.
Helal olsun.
Şampiyon oldular.
<laughs>
Adam tabii bir soğuk altına açmış.
Hakan'ı bekliyor oğlum. Hakan'ı bekliyorum ben.
Lan ne Hakan yürü hele o bacağını diktirip gelecek ancak.
Adam duş alıyor. <laughs>
Ekürüm dönüşte o petrole bir daha uğrayabilir miyiz kardeşim? Ya Ekürüm bir tane lavabo çalmışız yanlışlıkla.
Ben çaldım yanlışlıkla lan.
Bak ne oldu biliyor musun? Ben işte Apo'yu aldı ya lavabo.
Petrolden lavabo çaldım yanlışlıkla.
Ben de aldım bir tane, abi dedim, abla dedim bunu da geç. Kadın geçti Apo cebime koymuş bunu. Ben de lavaboyu aldım çıktım, iki tane almış oldum yani bu haram.
Ben almadın zannettim işte.
Tamam bu şu an haram Ekürüm, bunu bırakmamız lazım.
Tamam gidip şey yapalım. Parasını ödeyelim.
O petrole bir 2 dakika uğrayak, yok da geri bırakacağım, parasını ödemeyeceğim, yemeyeceğim çünkü.
Ben yiyeceğim.
Yiyen varsa parasını ödeyeyim ye, al.
Tamam ben...
Yeme ama. Şu an haram, ödeyeyim al.
Tamam.
Anladın mı? Adamlar haklı yani. Burada adamı savunmayın.
Adamlar nerede haklı kardeş?
Haklı ama.
Kim sert oynadı?
O, biz oynadık.
Kime sert oynadık ya?
Çocuğa karşı oynadınız ben çocukla abim benim.
Ya oğlum çocuk her ikili mücadelenin içindeydi ya.
Apo abim ben hiç girmedim tamam mı? Ben girilen pozisyonu söylüyorum. Ayhan'ın ona yaptığını, Hakan'ın ona yaptığını, maçta Hakan'a yapsın ben kavga ederim.
Hakan sen ne yaptın ama?
Lan biz de Hakan'ın bileğini arkadan basıyordu çocuk istemsizce biz maça... Lan hayırdır ya.
Doğru söylüyorsun.
Çocuk arkadan boş boş konuşması bile o az bile konuştu.
Biz
Senin bahsettiğine göre ben maçı izlememişim Samet.
Abi olabilir, kaçırmış olabilirsin.
Ben net göremedim ama ben bizimkilerin böyle kasti ya da ne bileyim sert görmedim abi.
2 tane var. Ya izle evde 2 tane var abim.
Ben özellikle Ayhan'dan böyle bir şey görmedim abi.
Bir tane Ayhan, 2 var zaten. O omuz omuza vurduğu değil. <clears throat> Çocuğa solda alamayacağı topa bir giriyor çocuk ayağını koydu rap etti. İşte o krampon sesi.
Kardeş yüzü burada. Hakan sen bilerek mi girdin?
Yok abi ben bile girsem o çocuk yerden kalkmaz.
Tamam dışarıdan ben öyle gördüm. Öyle söyleyeyim o zaman.
Ama ben kasti yapmam.
Çünkü o çocuğun prof olduğu bilinmiyordu.
Bana ne oğlum profundan ya?
Onu diyorum zaten.
Ben yavaş salak.
Benim Hakan da prof.
Ben de profum bana göre, Ayhan da prof ona göre.
Bana dedi ki abi dedi. Bak dedi bu çocuk dedi prof dedi. Tamam mı? Zaten prof demesine gerek yok. Biz hangi birine öyle bilerek kastı
Ya onu diyorum ben.
Onu diyorum, biz yamyam mıyız? Ben ona sinirleniyorum zaten.
Aynen, ben de onu söylüyorum.
Abi ben onu demiyorum.
Tepki çok farklı dayı. Adam bize şey muamelesi yapıyor. Aynı Apo'nun dediği gibi yamyam muamelesi yapıyor.
Sana girse ben o çocuktan fazla konuşurdum. Ben bunu
Sen gereksiz empati yapıyorsun şu an Samet.
Empati yapmıyorum.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim bir iki tamam beni dinle, beni dinle.
Hakan'a aynısını yapsınlar diyorum. Ben kavga ederim diyorum.
Etmezsin abi bir daha.
Ederim abi.
Neler bize sahada ya.
Etmedik mi kavga? Biz
Ya ben onu demiyorum. Ben onu demiyorum. Biz düşürdüğümüz hangi adamı kaldırmadık ya?
Abi bizi düşürenler de kaldırdı. O konu o değil ki.
Bize çok sert müdahaleler de yapıldı şimdiye kadar.
Dayı, bak Ben sana şunu söyleyeyim abi. Ben Ayhan'ın birinci yaptığına değil ama Hakan'ın yandan adamın bileğine salladığını ben gözümle net.
Sallamadım
Abi sen çelme taktın görmedin. Bak çocuk düşmedi çünkü yere. Ama o çocuk faul istedi ama oynadı. Ayağını hafiften kaldırdı da bileğine geliyordu çocuğun. Senin ayağın onun bileğine geliyordu. Bak ben sana pozisyonu anlatacağım, göstereceğim çok güzel. Sen belki hatırlamıyorsun maçın içindesin diye. O pozisyon mesela senin yaptığın net faul. Ayhan'ın yaptığı net faul. Ayhan'ın kasti yapmadığına bana burada ikna edemezsiniz.
Kardeş Ayhan güç gösterisi yapmayı seviyor.
Abi yapsın zaten, yapmasın değil ama faul, anladın mı?
Ama bu şey Bak tamam faul olabilir. Bu rakibi zedeleyeyim bilmem ne yapayım kafasında değil abi. Güç gösterisi yapmayı seviyor, omuzla düşürmeyi seviyor adam.
Kral. Tamam, ben empati kurmuyorum. Ben kendimi şöyle açıklamak istiyorum. Ben şunu söylüyorum yani. Aynısını Hakan'a yapsınlar, Reşo'ya sana yapsınlar. Ben tepki farklı. Ben konuşmam, konuşmakla yetinmem yani. Ben ederim yani. Ettim de zaten sahada, rakip bulda da.
Peki bugün o zaman özet geçelim. Bugün o zaman sahada bu çocuk bize bu kadar konuştu ya. Haklı mıydı çocuk?
Evet. Ben az konuştuğunu düşünüyorum.
Az konuşuyoruz. Yani biz yamyam mı senin gözünde?
Değiliz.
O çocuk bize bunlara değmez demeye getirdi. Anladın mı?
Az bile yaptı ama.
Aslında haklı mı? Yani Haklı, haksız abi.
Haklı, az yaptı.
Haksız. Niye oğlum? Onunki can bizimki patlıcan mı?
O zaman ben daha da haksız olurdum. Onu söyleyeyim.
Hem şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben dinle. Bak biz buradan arabaya doluştuk, kalktık gittik.
Tamam Hakan abi.
Bak kalktık gittik. Adam şuna getiriyor.
Evet.
Arkadaşlarla konuşuyor, diyor ki ya diyor maç bitse de gitsek.
Bak ben de konuşayım.
Evet.
İkili mücadele, ortada bir şey yok. Çocuk pro falan çocuğa diyor ki ya bırak oynama ya diyor. Bırak atsınlar ya diyor. Oğlum kardeşim bizi kastediyor, anladın mı yani?
ya desin bize ne Abi Bize ne ya?
Ben oynamak istemedim mesela oradan sonra.
ya Sen kalecisin.
Ne alaka oğlum, kaleciyim ben de bu kadar yol geldim.
Golümüze de çıkar bir de adama çalmasın.
İnsan maçtan soğuyor, anladın mı? Tamam ben de o düşüncedeyim zaten.
Abi,
Biz hepimiz çoluk.
Ama ben de şunu söylüyorum. Ben aynısını Hakan'a yapsam ben küfür ederim dayı. Ben maçı bırak Apo abi, maçı bırak Hakan Temel demem.
Niye aynısını Reşo'ya geldi yaptı çocuk, arkadan vurdu.
Nerede?
Reşo'ya vurdu o çocuk.
Nerede vurdu abi?
Reşo'ya vurdu o köşede. Arkasından geldi vurdu.
Hangi
Reşo topu götürürken
Evet, evet, evet Samet hatırladım ben de.
Vurdu Reşo'ya.
Ben farklı bir soru sorabilir miyim?
Tamam abi.
Bugün o çocuğun Reşo'ya yaptığı hareketle Hakan'ın O çocuğa yaptığı hareket arasında fark var mıydı? Göründü mü herhangi bir fark?
Ama çocuk kastı yaptı Reşo'ya.
Ben çocuğun Reşo yaptı hareket. Sen Reşo nerede tuttu sana kastı yaptı?
Çocuk kasıtlı yaptı. Arkadan vurdu oğlum çocuğa.
Oğlum Reşo döndü 5 saniye baktı çocuğa lan.
Bana bir hatırlatsanıza dayı.
Tabii canım yapma dedi bunu bir daha.
Ha şu kolunu koyduğunu mu diyorsun? Sanki kolunu vurmadı mı sana?
Abi önce arkadan ayağıma bastı, sonra böyle.
Al.
Ha ben kolunu gördüm diyorum işte, anladın mı?
Ya Reşo adama dedi ki bana dedi dirsek atma dedi.
Tamam.
Ha.
Siz ayak diyorsun, ben ayağı görmedim.
Ben o pozisyonu net gördüm.
Oğlum bak çocuk ne diyor? Önce ayağıma vurdu sonra dirseğe geldi diyor.
Tamam Reşo ne yaptı orada abi?
He. Ne yaptı?
Kardeş dedi bir daha buraya çocuk dedi kardeşim ben bilerek yaptım kusura bakma dedi, geçti gitti, anladın mı?
E tam biz ne dedik adama, bir daha yapmayak dedik mi?
Aynısını biz de yapıyoruz zaten.
Sen rakibe hiç iğne bile batırmadan iğneyi de çuvaldızı da bize sokuyor.
Ya rakip benim umurumda değil şu an. Reşo yapsınlar ben küfür ederim dayı, anladın? Ben böyle çıkın hadi oynamayak bırakın gitsin aşağılamam söverim.
Ben kimseye yapmadım şimdiye kadar böyle bir şey.
Ben söverim.
Bırakın atsınlar lan, oynamayın lan, ayağınızı sokmayın lan falan.
Size yapsınlar ben ayağına söverim amına.
Hiç böyle bir şey yapmadım ben kimseye.
Ben söverim.
Sen yanlış düşünüyorsun.
Valla ben sövmem abi. Çıkar aslan gibi topumu oynarım.
Ben de sana şunu söylüyorum. O kadar da sert müdahaleler ben göremedim kardeş. Aman aman ne yapıyorsunuz falan.
Ben de adamın ayağını biçtiniz demedim ki. Ama adama iki tane sert faulünüz var mı? Var. Ben aynısını sana yapsınlar dayıcım.
Geçtim.
Dayıcım ben birinci sizin gibi kaldırırım, ikinciye küfür ederim dayı. Ederim, ben tutmam kendimi. Ben düşürsünler Hakan sen öyle, ben söverim. Ne yapıyorsun lan?
Öbür taraf.
Apo da inecek.
Ben deneyeceğim he. Hadi görüşürüz.
Hadi akşamlar.
Ben bunu söylüyorum.
Samet sus, TS gel CS girek.
Allah'ım.
Hadi git hadi tamam.
Kafamızı kafamızı.
Ne yapalım?